Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün güzel bir geometri sorusu gördüm. Onu tahtaya yazdım. Şimdi çözeceğim. Ben çözmeden önce durdurup çözerseniz sizin için iyi olur. Ee, şimdi bize e, soruda bir A B C D dörtgeni vermiş. E, B açısı doksan, D açısı doksan. A B uzunluğu ile B C uzunluğu birbirine eşit. E, ve B D uzunluğu ise altı olarak vermiş bize. Ee, soruda bizden ne istiyor? Alan A B D'yi istiyor. Şöyle göstereyim. Alan A B D'yi istiyor. Yani şuranın alanını istiyor. Şimdi buranın alanını e, bulmak için ne yapmamız lazım? Önce aklımıza ilk gelen e, alan nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklikten bulunur. Bu alanı bulmak için bir tabana ve bir yüksekliğe ihtiyacım var. Tamam, bana şimdi soruda bir taban vermiş. E, ben ne yapmam gerekiyor? Bir yükseklik indirmem lazım. E şimdi buradan indirirsem hem buradaki doksanı da üç par üç parçaya bölmüş olacağım. Olmayacak. E, buradan indirirsem buradaki eşitliği bozmuş olacağım. O yüzden e, buradan indiriyorum. İndiriyorum çünkü burada tabanı bana vermiş. Tabanı vermiş. Burada bir doksan oldu. Burası H oldu. Şimdi bakıyorum yapacak bir şeyim yok. Şimdi ne yapıyorum? Açıları da alacağım. Başka bir şey yok çünkü. Ee, şuraya alfa dedim. Ee, buraya beta dedim. Alfa artı beta doksan. Bunu biliyoruz. Şimdi o zaman burası ne olacak? Beta olacak. Tamamı doksan olduğundan ötürü. E şimdi beta var, doksan var. Buraya ne kaldı? Alfa kaldı. Şimdi şekli biraz daha iyi incelediğimizde şu e, dikmenin ayağına K diyecek olursam eğer A B K üçgeni ile B, e, B D C üçgeni bire bir eş oluyor. Nereden oluyor? Şuradan alfa e, çift çizgi beta. Alfa çift çizgi beta. Yani açı kenar açı açı kenar açı eşliğinden ötürü bu iki üçgen birbirine eş olacak. Şimdi burada ne diyeceğiz? Şimdi o zaman bu iki üçgen eşse bunun eşlemelerini yapalım. Şimdi beta'nın gördüğü uzunluk altı. Burada da o zaman beta'nın gördüğü uzunluk altı olacak. H gördüğüm yere altı yazarım. E, buradaki benden ne istiyordu? A B D üçgenin alanını istiyordu. Buradaki alanı nasıl bulacağım? Taban çarpı tabana inen yükseklikten bulacağım. E, altı çarpı altı bölü iki taban çarpı tabana inen yükseklik bölü iki. Buradan da sonucumuz on sekiz gelmiş olacak.